Sözler kısa, burası beat. Yapamam ben uzun beat. Piyasa yalan taklit, rapçiler hep şahit. Elimde zehirli sigara, bu seride nesine varamam. Yakalım aga bir tane daha, metinde terime takılamam. Cebinde peşinde olacak ya da etrafın taşak olacak. Çırak kalfozda bulacak, yoldan çıkar yolu var. Duramam uğraşan insana, yoramam farklı piyasa. Kuramam uzaktan duvarla, bulamam haftaya aylara. Vuramam kovayı elimde olmadan, dolmadan kaçamam noktadan. Sonradan borsadan çorbadan, ben varım zorlanan Konya'dan. Gelmeden git, bölme kesit, ölmek basit, delmeli net. Önünde şehit, gününde öğüt. Sen sen ol, çıkma yoldan. Yaşamakta olsa yalan dolan, dayan ulan nereye kadar kayıt falan filan. Adam uyan, ortam duman, agresif vest. Kelimelerim sana ağır gelebilir, denebilir kafiye düşüncelerim. Fazla takılmadan nereye edebilir, kimisine sarmadan yeniden içerebilirim. İstediğim önermeden yeniden denetim. Tek plan sekans yeni pan net jenerik. Bazı bedenlere denileme sebebim olmaz demedim yeni meleğim. Ah, ah, ah. Biz de böyleyiz, dolu sözler gazla çalışma sakın boşa koşa koşa vardın diyar bakmışsın bir tabela. Ters yön kestan yalan şaka, içinde şeytan dışarıda sırttan, dilimde kervan kiminde destan, insanla meydan zorlama uyan. Ağla sızla neye yarar, bak orada dağlar taşlar, gözyaşları sağlar ve ıssız bir yer mağara. Bakma sola sağa yok bizde yağma, onlar hep karma yok bizde bağla. Olacaksa sağlam olmuş herkes bana. Her kelime alınmaz ağza, pisliği örtmez ya anka. Ve insanlar ne biçim çağda, kimisinin elinde yağ bal, kimisi de emir alır ağadan. Ağla sızla neye yarar, bak orada dağlar taşlar, gözyaşları sağanan ve ıssız bir yer mağara. Bakma sola sağa yok bizde yağma, onlar hep karma yok bizde bağla. Ağla sızla neye yarar, bak orada dağlar taşlar, gözyaşları sağanan ve ıssız bir yer mağara. Bakma sola sağa yok bizde yağma, onlar hep karma yok bizde bağla.